bir altı Aralık arası balık turnuvamızın kırmızı balığı üç yüz seksen M değerinde salp. Altınova'da Mediah Kalesi çevresinde belirtilmiş noktalarda tutulabilir. Sadece derinlik ikide atan bu balığı yakalamak için açılmanızı öneririm. Kıyıdan tutarsanız derinlik ikiye ulaşamayabilirsiniz. Bu bölgenin tek kırmızı balığı bu balık olduğundan kötü spot. Suzan Adaları'nda ise yine belirtilmiş noktalarda tutulabilir ama burada da derinlik ikide atar, tam noktada olduğunuzdan emin olun. Bu bölgenin de kırmızı balığı maalesef yok ama salp dışında aynı zamanda yedi yüz elli M değerinde mavi melek yakalama şansınız var. Ve önemli bir bilgi, iki bölgede de eğer gökyüzü deniz yıldızı ya da sarı karga balığı yakalıyorsanız yanlış yerdesiniz. Bu haftanın sarı balığı ise katil balina. Sadece zıpkın balıkçılıkla tutulabilir bir balığımız. Veliye ve İlya adaları çevresinde mavi ile işaretli bölgelerde, Margorya'da ise pembe ile işaretli alanlarda tutulabilir. Burada tutma yüzdeniz diğer spota göre daha fazladır. Ve dikkat edin, Margorya okyanus bölgesi olduğundan pusulasız gitmemenizi öneririm. Üstelik oldukça da tehlikeli bir bölge. Bu haftanın mavi balığı ise Arktik gölge balığı. Ailton'a güvenli olarak şehir içinde tutulabilir. Getirisi olmayan bir spot R N G'niz bol olsun.